Git, yalnız bırak beni.
Ferit yapma böyle. Olan bize oluyor. Sana oluyor. Aklım sendeyken ben uyuyamam zaten bu gece.
Aklın o karnındaki çocukta olacak. Anladın mı? Benimle ilgilenmeyeceksin. Bunu anla artık ya. Anla, bu kadar zor mu bu?
Ferit'in Seyran'a karşı duygusal sıkıntıları hala derinlemesine devam edecektir. Bu karmaşık duygusal durum ilişkilerin geleceği konusunda büyük belirsizlikler yaratacaktır. Ferit içsel çalkantılarıyla yüzleşmek ve ilişkisini anlamak için adeta duygusal bir labirentin içinde kaybolmuş gibi hissedecektir. Seyran'ın başını yakma olayıyla ilgili konuşma Ferit'in içinde bir dizi soru işaretini beraberinde getirecektir. Bu olay ilişkilerdeki sorumlulukları sorgulamaya yönlendirecektir Ferit'i. Ferit, Seyran'a karşı hissettiği duygusal yükü hafifletmek ve bu karmaşık ilişkiyi anlamak için çaba sarf edecektir. Ancak geçmişin gölgeleri bu konuşmayla birlikte daha belirgin bir şekilde ortaya çıkacaktır. Ferit'in kendi oğlu olmadığını öğrenmesi ilişkide beklenmedik bir döneme işaret edecektir. Bu gelişme Ferit'in duygusal dünyasını alt üst ediyor ve ilişkisinde yeni bir açılımın kapısını aralıyor. Ferit kim olduğunu ve ilişkisinde nasıl bir rol üstleneceğini düşünürken bu beklenmedik gerçekle yüzleşmek zorunda kalacaktır. Nevra'nın başka birisi için mağazada talip olması Ferit'in dikkatini çekecektir. Bu detay ilişkilerdeki karmaşıklığı arttırarak hikayenin gelişimine yeni bir boyut ekleyecektir. Ferit, Nevra'nın davranışlarını anlamaya çalışırken ilişkilerdeki dinamikler daha da karmaşık bir hal alacaktır. Bu durum Ferit'in duygusal dünyasında sorunların doğmasına neden olur ve ilişkilerdeki karmaşıklığı daha da derinleştirecektir.